Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz? Mahalle maçı çekiyoruz. Yanımda Mbappe, Muslera, ben de Ronaldo. Mahalle maçı ikisi geldi. Şimdi başlayacağız. Muslera başlıyor.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Tamam.
Evet, şu an çekişmeli gidiyor. Emircan, ay biri Mbappe, biri Ronaldo. Lan lan, geri zekalı Emircan. Mal. Emir, gördün mü ne yaptığını? Bana vurdu, telefon düşüyor, tuttum havada.
Beşi çok güzeldi.
Gol mü oldu? Çekemedim ki golü. Oğlum. Emircan, senin yüzünden telefon kırılacak.
Ben attım.
Mbappe, sevinci yap, sevinci yap, sevinci yap.
Ben attım.
Bu attı, bu attı. Sevinci yap. Hakem benim.
Bana çarptı.
İtirazda sarı kart. Sevinci yap.
O gol değil de bana çarpmıştı.
Gol.
Kylian Mbappe mi?
Aha. Ronaldo. Hadi bir ya, Bana ne?
Atmadım golü.
O attı. 1-1.
Beşinci vermedi Mbappe.
Hayır, Mbappe diyorum.
Oğlum Mbappe ya.
Çalımsız gol var. Çalımsız gol var lan.
Hayır hayır, yok.
Var mı?
Var var.
Tek yapıyoruz oğlum.
Var, bir şey olmaz.
Hayır, tek.
Ya oğlum, uzaktan olmasa da çalımsız.
Ya bırak ya.
Bak, itiraz etme ya. Adam o. İtiraz etme. E ne yapayım? 3'e 3 yapmıyorsunuz zaten, biliyoruz.
Hayır hayır. Çarpsız gol yok. Ya hayır.
Hakem sen misin lan?
Ya,
Sarı kart yapıştır.
Bana ne? Çekmiyorum o zaman. Ha. Hadi.
Hayır, çalımsız gol yok.
İleriden vursa da ben ileriden vururum.
Vur.
Biter o zaman direkt maç.
Bitsin.
Tamam.
Çalımsız gol varmış. Var var.
Hayır yok ya.
Var diyorum, uzaktan vururum gol olur.
Yok yok. Yok Emre yok Emre. Oğlum yok diyor. Gol yok.
Nasıl yok ya?
Tek tek yapıyor tek tek. Tamam ama tek tek yapıyor.
Emir, Emir.
Sen hiç farkında ki. Ama abi niye Mustafa ha?
Kazma ayak Mbappe. Hayır.
Dışarıdan çık. Hayır sen çıkarmadın, dışarıdan gitti. 2-1. Çalım attı ya bu da. 2-1. Oğlum bekleyin, top giderse ben alırım. Oraya attım oğlum, niye önüme geliyorsun? Sanki çalım yok, çalım yok, çalım yok. Yok yok.
Ama güzel vurdu.
Emircan. Şu an onda bitsin, sonra benle yap. Sonra benim kanalıma senle ben yapacağız Emircan. Tamam mı? Tamam mı? 10 olunca bir dakika başladı. Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe geçti. Mbappe. Mbappe hızlı. Ronaldo. Ronaldo Emir. Şimdi Mbappe Emir. Mbappe Emir geçemedi Cristiano Emir'e. Emir. Emir vuruyor. Ama çalım yok. Var mıydı?
O da
Mbappe ne düşünüyorsun? Mbappe ne düşünüyorsun?
Bence iyi bir maç.
Sakızını sana it. <laughs> Evet, kalecimiz İsmail Çüpe geliyor. İsmail Çüpe. Evet, maç burada. İsmail Çüpe ne yapıyor? Oo, İsmail elini al. <laughs>
Oğlum yoruldum ya.
Elini al, elini.
Sen bana çalım attın ya.
Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Göstermedi. Golü gösteremedim Emir ya.
Ne?
Golü gösteremedim çünkü orada Yusuf var ya.
Göster de keser bu.
Orayı sansür koyar Bedo zaten. Sansür koyar. Aha. İsmail Çipe. Ya sen çıktın, gol atabileceksin. Çalım at, çalım. Bak. Mbappe. Mbappe. Topu bana değdirene sarı kart vereceğim ha. Kurallar öyle. Bana değdirene sarı kart. Aha. Of. Of. Az önce attı.
Az önce attın, sen çalım attın mı?
Yaptı, çalım yaptı. Oha, içinde ne var lan onun? Cristiano Mbappe'den daha hızlı. Bak topu bana değerse sarı kart. O yüzden değdirmeyin topu. Hakeme top değmez. Evet, gördüğünüz gibi yakın çekimi yapıyoruz. Cristiano Emir. Sarı kart serbest vuruş, kırmızı kart penaltı. Evet, oradan geçiş yok. Emir şöyle yapıp geri gel. Evet, Emircan müdahale ediyor ama Emir.
Cristiano. Evet, çalım geldi. Emir'in sadece gitmesi lazım. Oh. El var, el var, el var. El.
Buraya çarptı.
Hayır, burana değil. Penaltı, penaltı, penaltı.
Kapalı.
Vallahi.
Ya kendisi yok.
Gördüm, gördüm.
Omuz. Penaltı.
Omuz diyor.
Geç geç hadi.
Penaltı ya.
Ama videoda şey çıkarsa bir gol sayarım. Vallahi el vardı ya, gördüm var ya. Ama videoya çıkarsa bir gol olacak zaten. Zaten 2-1 öndesin. 2-1 öndeyim Mbappe. Aha, Cristiano çalımını attı gidiyor. Cristiano, Cristiano. Aha, aha. Aa, dışarı.
İşte amına ya.
Nasıl attın lan onu? He? 5'i 40 geçiyor. Emir. Dur dur dur. Bir şey oldu. Vereyim.
Yok oğlum, ben kendim.
Evet, Cristiano, Mbappe. Mbappe orada. Mbappe. Emircan. Mbappe prime dönemini aç. Bacakları çek. Aha. Emircan prime dönemi aç. Çek bacakları.
3 olunca devre. 6'da bitiyor.
Ha. Prime dönem geldi. <laughs>
6'da bitiyor.
Altta mı bitiyor? Tamam, sonra benim kanalıma Emircan çekecek.
Yoruldum.
Sen mi çekeceksin, Muhammed mi çekecek?
Ben çekiyorum, çok kötü yoruldum.
Şu an kaç kaç? 2-1.
Ciğersiz işte.
<laughs> Ben de senin gibi. Evet.
2 kilo.
2-2 mi?
Aha, 2-2.
Tamam.
Nasıl oluyor?
Hoppa. Hoppa. Aha, çalım gitti. Aa. Evet. Evet. Ronaldo şu an Mbappe ile cebelleşiyor. Oo, top havadan geldi. Aha. Aa, helal lan İsmail be. Ah, 3-2. Sevincini yap.
Cristiano mübarek.
Gol sevinci.
Helal olsun. He?
Sert hocam.
Devre arası, devre arası. Evet. Mbappe 3 yeniyorsun. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi düşünüyorum bence.
Birazdan ben de maçım var. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi düşünüyorum. Senin de bir 3-2 ya da 3-0 yeneyim.
He. Normalde arkadaşlar Emir'den kötü oynuyor Cristiano'dan ama bugün bir nur gelmiş yüzüne.
Yarın Mustafa Hoca, yarın hocaya da göstereceğim Mbappe gücünü.
Röportaj. Başladı. Heh. İkinci yarı. Aha Emir geçti. Emir, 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 Emir.
Ya yeter ya.
Hop bir şey olmaz ben. Alsaydı da bir şey olmuyor. Evet Muhammed. <laughs> O. İnşaata gitti. Aa başladı. Ne ara başlattınız oğlum söylesenize. Emir, Emir geçti çalımını attı.
Bırak bırak.
Emir, Emircan. Emir. Acıyor mu? Bir şey var mı yok mu?
Ya hayır omuz omuz.
Var mı? He tamam omuz.
Omuz.
Tamam bir şey yok.
3-3.
He?
Bitti oğlum. Bitti. Bitti bitti.
3-3. Tam o gol mü? Bak.
Bitti.
Lan itmek omuz. 3-3.
Emircan ağlama.
3-3.
O böyle yaptı ama.
Ben itiraz etme sarı kartı gömerim.
Böyle yaptım. Bak şöyle yaptım.
O var futbolda.
3-3.
Ben sana onu çok yapacağım.
3-3.
3-3 mü? 3-3 mü?
Evet gol. 3-3.
3-3. Emcan Prime dönemini kapatıyor.
Oğlum hakem baksana koluma aldı.
Koşacaksın. Kızarmış çöp. Aha Mbappe. Evet Muhammed ne düşünüyorsun? Onlar orada oynasın. Muhammed ne düşünüyor? Aha geliyor. Çalımını attı. Geldi ve çok güzel bir gol.
Atak
4-3. 2 gol kaldı. Çevirirse üzüleceğim mi? Bir sonraki maçı belki ben de kazanırım.
Kaç kaç? Kaç kaç?
4-3.
Ben mi yeniyorum?
Hayır, aynen sen yeniyorsun.
Ay.
Ama o penaltıyı kullansın.
5 tane şut.
Ama o penaltı ha.
Ne?
Eline değdi burada.
102 tane top kurtardı.
102 tane top kurtardı.
Evet.
Ha. Aynen.
Daha 10 top kurtarmadım ha.
Ne?
102 tane top kurtarsaydı şimdi dese diyecektik Muhammed çok iyi oynuyor.
4-3.
4-3 gidiyor.
Ben bu maçı ilerleteceğim.
Benim dediğimi söylemeseydin.
Aha. Ya Muhammed yukarı doğru at ya. Ha, çalma attın hadi oradan da geç.
Çalım nerede?
Attı az önce. Ya önündeyken attı. Sen Muhammed'le konuşuyordun. Aha. O ver ver. Sarı kart. Serbest vuruş.
Yusuf gitti mi?
O da bana omuz attı.
He?
Diyor Allah aşkına. Serbest vuruş kullan.
Serbest vuruş. Barajı kuruyor Mbappe.
Kalenin önünde
Evet. Kalede İsmail Çipe. Oraya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey hey. Bak ikinci geliyor.
Hayır oğlum, diğer kaleyi tutabiliyor.
İkinci.
Diğer yana tutabiliyor.
Tutamaz. Benim kurallarımda tutamaz.
Bir iki öne
Sayıyorum hakem olarak. Hakemler sayıyor ya. Geç. Hayır lan boş yap. Bakayım.
zıpla.
1, 2, 3, 4, 5.
İsmail Çipe sana bir şey diyeceğim. Gol yiyeceksin.
Geç şuraya.
İsmail çıkıyorsun oğlum.
Evet.
İsmail Çipe ellerim bu ne?
Evet. Evet yemiyor.
Attım çalım yok. Çalım var.
Çalım nerede?
Nerede?
Önceden attım ya.
Free kick. Hayır. Free kick oldu, oyun durdu ya.
Bak geçti. Geçti. Aha. Aha vur. Ay Mbappe.
Oğlum ben anlamadım ki. Buradan buradan attı. Hiçbir şey görmüyor.
Mbappe. <laughs>
Kaçırdım, nasıl kaçırdım?
4-3 ben öndeyim değil mi?
He?
O 4-3 ben öndeyim.
Evet.
Şimdi iki tane daha atsın.
Arkadaşlar videoyu izlersiniz. Al yine tam burada eline değdi gördüğünüz gibi. Ama omuz diyor.
Nerede?
Başı ver ama bitirelim.
Arkadaşlar kasa kasa. Yok. <laughs> Videoda izlersin.
Neredesin Muhammed?
Evet arkadaşlar şurada bir tamirat işlemi var. Görüyorsunuz ayağı topu.
He, beni de çeksene abi. Ayağım top oynuyor.
İsmail Çipe golü şimdi Beşik'ten yiyecek hani. Uy Ronaldo ve gol.
Gönder diyor.
Cristiano Ronaldo.
Ver kaleye.
Başlıyor. Maç başladı. Kaleci başlattı.
Başlamadı ki. Başlamadı.
Kaleci başlattı. Emir'de top. Aha.
Geçemedi değil mi?
Hayır abi geçemedi.
Mbappe.
Bir daha geç.
Ronaldo. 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 Evet Mbappe topla.
İlk önceden çalım vardı. Oradan çık hatta oradan çık.
Mbappe. Mbappe'yi fekledim Mbappe.
Nasıl ya?
Mbappe maç zor kardeşim. Gerçek hayatta böyle şey almıyor. Hadi oğlum Emir 2 gol kaldı ya. Son bir gol kalınca çalımsız gol var. Top bana değse sarı karttı. Oo geçti bu arada, atsa gol.
Hayır geçmedi.
Böyle geçti. Çalım atmadı ama geçti. Ya da atamıyor. Ayaksız Mbappe.
Nasıl?
Atamam ya.
Evet, video dur. Dur. Gol çok yakın. Az önce video durdu mu bilmiyorum ama çünkü bana top çarptığı için sarı kart oldu.
Bak hakem gördüğün gibi kolumu tutuyor.
Aynen.
Böyle böyle.
Koldan tutuyor.
Böyle.
Sarı kart.
Böyle bir şey var mı?
Yok, sarı kart.
Tam uyarı.
Sarı kart. Bende uyarı yok. Lan acımaz hakem. Sen de bana aynısını yaparsın. Ben bunun aynılarını yapmayacağım da. Evet. Dur 5 adım geri.
Kendi kendime konuşabilir miyim?
1, 2, 3, 4, 5. Tam durmuşsun ha. Hayır.
Biliyorum hayatta gol atamazsın.
Gol! 4-4. Bu arada pil şarjın girmeyi düşüyor söyledim. Alo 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 alo. Oğlum kardeşim geliyor. Bak eve götürmez değil mi Ali seni? He? Eve götürmez değil mi? He? Eve götürmez.
Ben
Başlamam.